Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte PKX'ye yeni güncelleme gelmiş. Tabi güncellemenin geleceğini biliyordum. Spoilerlara da baktım. Ve sabah okula gitmeden, yani sabahın 7'sinde bu oyunu güncelledim. Hiç girmedim. Okuldan gelince de çekmedim. Müsait bir zamanımı ayırdım ve şimdi sizlerle birlikte güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle sesi de kısalım. Giriyorum arkadaşlar. Girdim. Evet. Ben çok merak ediyorum. Hiç girmedim. Hemen ben girip geleyim. Arkadaşlar girdim. Ama oyunun sesini kısmak istiyorum ayarlardan. Çünkü kısıkmış zaten. Oha, çok güzel. Bu arada elmasıma bakarsanız 279 elmasım var. Neden biriktirdiğimi anlarsınız. Bir dakika, offline olmam lazım. Offline miyim? Offline. Aa, <laughs> Defne online kardeşim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok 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 güzel. Ben çok sevdim. Öbür videoda arkadaşlar teknik bir arızadan dolayı sesim çıkmadı. Bu sefer çıkacak. Çok güzel değil mi ya? Oha, çok beğendim ben güncellemeyi. Şimdi arkadaşlar hadi o zaman başlayalım. Önce bir mağazaya bakmak istiyorum ben ama kombinim güncellemeyle hiç uyumlu değil. Bu da Alice'in Harikalar Diyarı galiba. Aa, hiç çevirmemiştim. Hiç girmediğim için. Aa, inşallah güzel elmas. Aa, 125 elmas. Çok mutluyum. Bu da çok tatlıymış ama biraz aşağıdaymış. Çok güzel. Hayvanlar ne kadar? Evet, bir tanesi 40 bin lira. Yine de alacağım onları. Her şeyi alacağız. Ama önce çarkı çevireceğim. Aa, siyah tek boynuzlu at falan gelmiş. Çok iyi. Aa, çok seviyorum ben yeni çarkı. Evet, çok güzel. Herhangi bir yerden çevirelim. Yani çok iyi bir şey geleceğini sanmıyorum yani. Bu mesela. Çok iyi değil bence. Neyse, kutuya neler gelmiş? Evet. Hiçbir şey almadan kutuyu açalım. Ben şimdi size reklamımı göstermek istemediğim için hemen durduruyorum. Arkadaşlar bu ne? Sunucu bağlantısı kesildi ya. Of. Neden sunucu bağlantısı kesiliyor? Çok sinirlendim şu an. Neyse arkadaşlar ben kutuyu açarken geleyim. Arkadaşlar tekrardan açtım ama bakın. Böyle bir spoiler geldi. Spoiler güncelleme geldikten sonra. Ay bu ne ya? Spoiler geldi. <laughs> Neyse kutuyu sonra açalım mı ya? Şimdi vakit kaybetmek istemiyorum. Ev ne kadar? Aa, 700 elmasmış. Biriktireyim desem. Ama paketini alabiliriz değil mi? Çok güzel bu bence paketi.
Şey yapalım. Ben yine kutuyu açacağım videonun sonunda ama şimdi değil. Her şeye bakalım, ona göre alalım. Mesela dans kaç elmasmış? 35 elmasmış. Aa, bu paket gelmiş. Eğer elmasım kalırsa belki bunu alırım. Alsa almam ya, almayacağım. <laughs> Kararlarımın değişme hızı. Ne var başka? Aa, bir tane dans gelmiş. Elmasım artarsa alırım. Bunu kesinlikle alacağım. Eski hesabımda vardı. Aldım bir. Aldım gitti. Bunu da alacağım. Aa, bunu kesin alacağım. Ay ben almaya başladım. Bir dakika ya. Alamam şu an. Bu başka. Bunun ismi Kaniş'ti değil mi? Kaniş. Ay ben böyle böyle kitap gelmiş. Bunu da alırım. Neyse arkadaşlar, ben kesinlikle ilk olarak bunu alacağım. Öncelikle bu parçanın yüzü tatlı. Kıyafeti, eteği falan bence çok tatlılar. Hadi o zaman alıyorum. Aldım. Ah, çok tatlı. Durun, ekran kaydı alayım. Ay, ekran görüntüsü. Evet, aldık. Şöyle çok tatlı bir paket. Sırada bu var. Bunu da alıyoruz. 55.000 TL bir tık fazla değil mi ya? Neyse, ben dansı sonra alacağım. Önce şu alttaki şeylerde çok gözüm kaldı. Aa, bu gelmiş. Kaç elmasmış? 300, 240. Ya elmasım yetiyordu ama ben tabii ki her şeyi almak zorunda bir insanım. Bunu da alıyoruz. Çantamız dolsun. Param bitecek. Başka? 45 elmas olan dansı alırım ama şunları da alayım. Kaç tane çıkıyor içinden bilmiyorum bunlardan ama. Başka böyle. Oh my god. Alayım mı? Bunu alacağım. Tabii param kalırsa. Bakın alacağım demiyorum. Kalırsa diyorum çünkü birbirinden güzel şeyler var. Bunu da aldık. Kaldı alırız ama bakalım. Şimdi alacağım başka şeyler var. Seni alacağım Pikachu.
<clears throat> Sonra seni alacağım. Poz diyor. Belki pozdur. Bilemem. Elmasıma kıyıyorum şimdi de. Neyse bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben kendi evime bir ışınlanayım ve bakın bir bug yaptım. Kendimle arkadaş oldum. <laughs> Denemiştim ama arkadaş oldum yani. Nasıl oldu bilmem. Şimdi yeni aldığım kıyafete deneyeceğiz. Yüzü çok tatlı. Direkt ben... <gasps> Çok güzel. Boyamayacağım. Saçın rengi de gayet güzel bence. Çok tatlı. Yoldaşa da bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Çok beğendim ben seni ya. <laughs> Ne oluyor? Çok beğendim ben bunu arkadaşlar. Çok güzel bence. Ve tatlı dansı deneyelim. Şöyle. Hangisi yeni dans bakalım. Bulabileyim ben bunu. Heh. Aa, çok güzel bir dans. Aa, tatlı bir dans. Güzel yani. Aman amanlık değil ama bence tatlı bir dans. 35 elması değer diye düşünüyorum. 45 elması öbürkü dansı da alacağım. Nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Aa, ücretsiz Z diyor. Burada. Ücretsiz Z ama. Aa, keşke bunu bize de getirselerdi. XD Plus'lara yanlış söyledim ya. Uf, bunu getirmişler işte. Ya bunun erkeği nasıl? Ya erkek olsam alır mıyım? Aa, belki çantası için alırım ama şu an hiç almam, çok kötü. Tabii erkekler beğenebilir veya beğenenler beğenebilir. Şimdi alacağım paketi size göstereceğim. Paket diyorum. Bunu alacağız ya. Allah'ım, aldım gitti. Nasıl bir dans bilmiyorum. Elmasım da az kaldı ama olsun yine de. Ben dans severim. O yüzden hep dans alırım ben yani. Her gelen güncellemedeki dans var yani. Dansların ya... Aa, bu dans bir yerden tanıdık geliyor. Hangi şarkının bu ya? Çok tanıdık bu dansı bana arkadaşlar. Bu aklıma gelirse yazarım editlerken ya da yazmam bilmiyorum. Ama kesin ben her videomu editliyorum arkadaşlar. Çünkü bazı yerler kesilecek kalıyor. Bazı yerler sansürlenecek oluyor falan. Ben her videomu editlerim. Neyse şimdi her şeyi aldık. Aa, tavşan. Yani spoiler da gösteriyordu ama şöyle yakalayınca hani aa, elime geldi. Aa, bıraktım. Aa, ne oluyor? Bir tane daha bulacağım ondan, çabuk bulmam lazım.
Aa. Arkadaşlar bu arada ben videodan önce bir tane video izledim. Yani video çekmeden önce bir tane video izledim. Ve o videoda şu gördüğünüz mor yaratık var ya. İsmini unuttum şu an. İzliyordum ben bunu aslında. Şu dünyada olan. Onun yoldaşının nasıl alınacağını gösteriyordu. Fakat ben hiç bakmadım ama tavşan nerede arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Ağacın yanında oluyor genelde. Bakalım ağacın yanında mı gerçekten, olması gerektiği yerde mi? <gasps> Evet buradasın. Ay canım benim. Özgüç TV gibi içine bakalım. O kamerayla bakıyor ama bakayım içi gülüyor mu? Özge abla gibi. Gülüyor galiba. Burada da bir portal var. Girelim. Buradan bize atarsa şaşırmam çünkü PKXD genelde hep böyle yapıyor. Tabii ki atmadı. Ben bunun videosunu izledim. Nasıl olacağını biliyorum yani arkadaşlar. Ama tavşanı hiç görmemiştim. Tavşan ilk defa olması gerektiği yerde. Çünkü admin bir Luna Park'ın oraya koyuyor. Bir koltuğa koyuyor. Saçma sapan yerlere koyuyorsun admin. Şunlara uğraşamayacağım ya. Bir tane uçağa çıkarayım. Var ya. Nerede olduğunu galiba en tepedeydi. Yani hiç güncelleme incelemesi izlemedim fakat şuna baktım yani, merak ettim. Tek de çıkmıyor bu. O yüzden eğer çok fazla... Ah. Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Geldim hemencik. Şimdi kılıç nerede? Kılıç, kılıç, kılıç. Heh. Kılıç burada. Gördüğünüz bu güzel kılıçtan. Ay video uzun oldu ya. Şüphe çocuk çıkmadı ya. Öldürdüler ya ben yokken. Üf ya, çıkmadı. Keşke çıksaydı. O zaman bir çıkıp girelim. Ben tekrar gelince görüşürüz. Çok durduruyorum çünkü uzun oluyor video canlar. Arkadaşlar videoyu açtım çünkü tavşan buldum. <laughs> Arkadaşlar elimize alıyoruz ve navigasyon gibi bir şey var. Pizza görevinde olan. Bizi bir yere götür. Aa, admin. Ay hiç buralara bakmadık var ya, nereye gidecek bu? Aa, güller, gül kırmızılaşıyor. Çok büyük kırmızılaştı. Neyse Nimda. Aa Nimda. Dur, Nimda'yı en son dinleyeceğim. Şuna bir dinleyelim. PKXD harikalarına hoş geldin. Sahilde çay içmeye ne dersin ya da biraz macera peşinden mi koşsak? Bu etkinliğin yeni özelliklerinin tadını çıkardığından emin ol. Baksana ben Nimda'yı gördüm mü hiç? Baktım anne. Sky var. Sky'ı dinleyelim.
Bu aralar küçük bir tavşan gördüm mü? Beyaz gülleri kırmızıya boyamaları gerekiyor. Ama işi asmışlar. Kaçanlardan birini görse yakalamadan... Ay çok can bozuldu. Kaçanlardan birini görsen yakalamadan dönme diyor. <gasps> Senin tipine ne oldu? Ağlıyor. Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek kedi seven bir insan değilim. Özellikle de devasa olduklarında. Bana yaralandığım günü hatırlatıyor. Arkadaşlar, bu yüzündeki yarayı bir kedi yapmış, anladım. Çünkü yaralandığım günü hatırlatıyor diyor ve Nimda'nın yüzünde kocaman bir çizik var. Ben de bu çiziyi kim yapıyor deyip duruyorum ya. O kediyi bulursam o kedinin evine oklavayla basarım ha. Neyse. Şimdi ben şu portaldan gireyim, girince görüşürüz. Arkadaşlar buraya kadar emek ettim ve karşılaştığım manzara. Neyse ya, of, çok sinirlendim. <laughs> O zaman bunları boş vermek zorundayız. 100 kere sizin vaktinizi aldım. Çok sıkıldınız kesin. Kesin sıkıldınız. Kesin bak. Adım kadar eminim. Şimdi birileri yoruma belki şey yazar. Yo ben sıkılmadım yazar. Tamam sıkılmadınız. He, kediye bakmadık. Bir kediye bakayım. Kedi, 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 kedi. Bir dakika. Aa, benim hiç parlak hayvanım yok. Parlaklara özel yer gelmiş. Aa! <laughs> Benim parlak hayvanım yok. Yazık bana. Bu arada ben videoları çekerken çok keyif alıyorum. Siz de inşallah izlerken keyif alıyorsunuzdur. Van kedisi şükür. Tam bir Alice'in Harikalar Diyarı güncellemesindeyim. Tabii bir YouTuber'dan duydum fakat arkadaşlar neden tıpatıp gelmediğini biliyor musunuz? YouTuber'ın ismini unuttum ama X'de tabii yani. Çünkü Alice'in Harikalar Diyarı'yla işbirliği gelmemiş ama gelirse çok iyi olur diyecektim. Ve Monster Lab'i gördüm. Aklıma çok iyi bir video fikri geldi arkadaşlar. Yani siz tahmin etmişsinizdir. Monster Lab oynayacağım ama kimle? Ayda mı? Hüma mı? Moana mı? Yoksa kardeşlerimle mi? Hangisiyle acaba? Düşüneceğiz arkadaşlar. Belki de seri yaparım ha, bilemezsiniz. Neyse ben şimdi biraz evreni inceleyeceğim. Şurada bir sürpriz kutu var. Kaydediyorum diyor. Asıl ben kaydediyorum yani. Neyse. Şurada bir sürpriz kutu var arkadaşlar. Onu alacağım. Zaten başka inceleyecek çok bir şey kalmadı diye düşünüyorum.
O yüzden az sonra videoyu bitireceğim. 2 elmas çıktı. İnsaflı admin. Admin 2 elmas koymuş. Şimdi bakalım yeni gelen şeyler nasıl bir şey. Yani şuradan aldıklarım var ya onlar. Ay boynum ağrıdı. Bunu zaten biliyorum ben. İkinci yıl dönümünde mi ne gelmişti? 3 mü 4 mü öyle bir şey ama. Kanalımdan ikinci yıl dönümünün mü ne videosunu bulabilirsiniz. Çok altlara gitmeniz gerek. Hadi. Köpük çıkmıyor. Aa! Çıktı. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Evet bakın köpük çok güzel. Bu arada videoyu arada durdurmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Çok güzel. Bayıldım sana. Seni seviyorum. Keşke önceden gelseydin. Aşk yaşıyoruz şu an. Bu arada admin çoğu şeyin değerini düşürmek için ant içmiş. Şunları bir içelim. Bunlar neymiş? <laughs> Sen çok tatlısın. Kediyle aynı boydayım. Yani kediden biraz uzunum. Niye bu kadar miniyim ben? Bir dans edeyim. <laughs> Çok miniyim. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey gözükmüyor. O yüzden ben bunu çıkacağım. Şimdi ne yapacağım? Aa, çok kocamanım ben. Kendime göre bir kombin yapacağım. Kendime göre kombin. Nasıl yapılır? Önce bunu beyaz şeyi açarsın. Atlet don takımını yani. Herkes atlet don takımı diyor ve bu yüzü kullanacağım. Çok tatlı bir yüz. Sen çok tatlısın. Oo, ne oluyor? Yüzle aşk yaşıyorum. <clears throat> Özellikle yoldaşı çok sevdim arkadaşlar. Kulaklarının hareket etmesi falan çok tatlı. <clears throat> Üstüm bu şekilde kalsın. <clears throat> Ya ne oluyor ya? Üstüm böyle kalsın. Beyaz giyeceğim. Sesime ne oldu? Çok sinirliyim. Aa, çok güzelmiş eteği. Şapkası var mıydı bunun? Yoktu. Çok alakasız kombinle olan bir parçayı takamayacağım bunu. Şu takılmıyor. Takılmaz. Hiçbir şey takılmıyor bu parçaya ya. Çok sinirlendi reis. Tamam, bunu takacağım. Birinci olsun. Bu da hiç uyumuyor. Küpe takalım. Küpe hiç gözükmese de ben küpe takacağım. Gözükmezsen gözükme be. Allah Allah. Ayakkabısı çok şahane. Çok tatlı kulakları var. Gördünüz mü bilmiyorum. Belki editlerken gösterebilme şansım olursa gösteririm. Sakızı patlat.
Çanta olarak bu gözükmüyor. O yüzden şunu falan takacağım. Ya da kanat falan. Kanat iyi oldu ya. Kanat takalım. Sonra bunu kaydedelim. Artık bu gitti ya. Bununla değişeceğim. Arkadaşlar bu arada şu an aldığımız şeylerin çok fazla değeri var. Yani 10. yıl dönümüne kadar oynayabilmeyi başarabilirsek 10. yıl dönümünde mesela 6. yıl dönümü kıyafetini takarsak bizim eski oyuncu olduğumuzu düşünebilirler. Ben öyle düşünüyorum yani hesabınızı hiç bırakmazsanız. Neyse arkadaşlar artık videoyu bitireceğim yani. Göstermediğim bir şey varsa evreni inceleyemedik çok ama durun inceleyelim. Ben sahili merak ediyorum. Sahil her güncellemede çorap değiştirilir gibi değiştiriliyor ya. Gideyim mi? Aa, yine değiştirilmiş. Bakın bu sefer de admin şöyle bir yenilik yapmış. Durun, durun. Çıkmam lazım. Çıkacağım. Dur sakin ol. Sakin ol, seni alacağım canım. Aha. Ya beni nasıl görüyorsun ya? Görme beni. Heh, aldım. Oha. Niye bu bu kadar büyük? Bug oldu arkadaşlar. Bu küçüktü ya. Allah'ım. Neyse bir gün bunu da bitirince çekerim yani. Shorts olarak. Daha doğrusu kısa video. Neyse burası da güzel olmuş yani. Allah'ım hoparlörümü kapatmışım ben yine ya. Allah'ım. Yine bazı yerlerde sesim gelmeyebilir. He, şarkıyı başlat falan diyorum. Ses durduruklu olduğu için gözükmez. Burada da çay partisi verebilirsiniz. Evet burası da bu şekildeymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Güncellemeyi olabildiği kadar inceledim arkadaşlar ve bazı paketleri aldım. 76 elmasım kaldığı için o gördüğümüz paketi almayı düşünmüyorum. Kutu açacaktım, unutmadım. Fakat video daha çok uzamasını istemiyorum. Yani 21 dakika ama YouTube tabii ki o süreyi azaltıyor. Yani benim ekran kaydedicim 21 dakika gösteriyor. Evet arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.